Selamlar. Bugünkü konumuz bağlaçlar. İngilizce'de birçok bağlaç var ama 4 tane bağlaç var ki sizin hayatınız boyunca nerede olursanız olun karşınıza çıkacak, hangi hikayeyi okuyorsanız olun, hangi cümleyi çeviriyorsanız olun, bazen iki cümleyi bir araya getirir, bazen hikayelerde bir araya getirir. Bazen de öyle bir yerlerde çıkar ki karşınıza sorunun nedenini, niyetini belli eder. Böyle hani böyle sonucu belirleyen bağlaçlar vardır. Şimdi bunlara bir bakalım. En başında and geliyor. And bağlacı iki veya daha fazla öğe, eylem veya fikri birbirine bağlamak için kullanılır. Aynı anlamda bir şeyin eklenmesi veya devamı gerektiğinde kullanılır. Bu bağlaç olumlu bir bağlamda kullanılır. And genellikle iki özne, yüklem veya nesne arasında kullanılır. Cümlenin her iki kısmı da benzer bir anlamı verir. Yani kısaca şey özetleyecek olursak and dediğiniz şey iki veya daha fazla şeyi birbirine sıralamak için. Mesela ne diyoruz? Meyvelerden bahsedeceğiz, değil mi? Üzüm ve elma. Bakın benzer aynı grupta aynı ifadeyi olumlu cümlede veriyorsak and bağlacını kullanırız ki zaten bunu çok iyi biliyorsunuzdur. Örnek cümlelerimize bir bakalım. I like to read and write book. İşte kitap okumayı ve yazmayı severim. Benzer aynı anlamda olumlu bir cümlede kullanılırken, ya olumlu değil olumsuz da kullanılır da genelde olumlu manada verir. Sıralı cümlelerde kullanılır. İki veya daha fazla şeyi burada birbirine bağlamak için kullanılan bir bağlaçtır. She works as a teacher and studies at night. O öğretmen olarak çalışıyor ve gece çalışıyor. Yani bir öğretmen olarak çalışıyor ve gece de çalışıyormuş. İki tane bakın olayı birbirine bağlarken V'yi kullanıyoruz. V'yi zaten and'i çok iyi biliyoruz. Diğer bağlaçlara dikkat edelim. Because. Okunuşa dikkat edin. Because. Aynen böyle okunuyor. Çünkü anlamı verir. Because bağlacı bir olayın veya durumun nedenini açıklamak için kullanılır. Yani bir eylemin veya durumun arkasındaki sebebi belirtmek için bu bağlaç kullanılır. Bu bağlaç cümlelerin arasında neden sonuç ilişkisi bakın kurar. Because cümlenin ortasında veya sonunda kullanılır. Önceki cümlenin nedenini açıklar. Sebep veya sonuç ifade etmek için kullanılır. Hani aslında altın cümleler şurası. Nedenini açıklamak için, sebebini açıklamak için veya neden sonuç ilişkisini ortaya koymak için because'u biz kullanırız. Örnek cümlemize bir bakalım. I study every day. Her gün. Her gün study ders çalışmak demekti. Her gün çalışırım. Because çünkü nedeni geliyor şimdi. I want to learn more. Daha fazla öğrenmek istiyorum. I want to learn. Learn öğrenmek demekti. More daha fazla demektir. Her gün çalışırım çünkü daha fazla öğrenmek istiyorum. İkinci cümlemize bakalım. She eats healthy food. Sağlıklı yemek yerim. Özür dilerim. O sağlıklı yemek yer. Çünkü because it makes her feel good.
Çünkü onu iyi hissettirir. Feel good iyi hissetmek demektir. Dikkat. O yani o dediği şey işte yemekler ya da o yaptığı olay aslında, yani sağlıklı yemek yemeyi olayını aslında burada atıfta bulunuyor. Onun yaptığı şey onu iyi hissettirmesiymiş. Dikkat, because çok dikkatli bir bağlaçtır. Buna çok dikkat edin. Neden sonuç ilişkisi verir. O yüzden because çok iyi bilin. İki cümle arasında böyle gelir. Genelde işte buradaki şeyin nedeninin sonucunu açıklamak için yazılır. So, so'ya çok dikkat edin. Bu yüzden demektir. So deriz yani bu yüzden, böylelikle, bundan ötürü böyle olmuştur falan derken çokça kullanırız. Açıklamasına bir bakalım. So bağlacı bir olayın sonucunu veya amacını ifade etmek için kullanılır. Bu bağlaç genellikle bir nedenin ardından gelir, bir sonuç belirtir. Bakın, sonucu belirtir. So bağlacı sonuç veya hedefi ifade etmek için kullanılır. Bir olayın sonucunu belirtmek için kullanılır. Tekrar etmiş burada zaten. Cümlenin başında veya ortasında yer alır. It's raining. Yağmur yağıyor. So I take my umbrella. O yüzden şemsiyemi alıyorum. Bakın, burada bir şey gelmiş. Buradaki sonucunu belirtiyoruz. Because buraya gelmez. Lütfen dikkat edin. Because çok farklı bir yerde kullanılır. Neden sonuç ilişkisidir o. Başka bir şeydir o. She is tired. O yorgun. So böylece she goes to the bed early. Erkenden yatağa yatıyor. Ya da yatağa yatar, gider, uyur. Yorgun olduğu için. Bakın, burada artık sonuçlanmış değil mi? So bu yüzden böyle olmuştur. Bu yüzden şöyle olur. Geldik but'a. But'a lütfen çok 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 dikkat edin. Hatta şuraya ben kendimce bir ünlem bırakacağım. Çünkü LGS'de genelde anlam olarak şu bağlaçları bildiğinizde, özellikle but'ı bildiğinizde çok ayrıca bir önem kazandırır. Soruları anlamakta daha faydası olur. But en baştan şunu söyleyeyim, zıtlık verir. Ama fakat anlamı vardır. But bağlacı iki karşıt durumu veya zıt fikri birleştirmek için kullanılır. Bu bağlaç çelişkili veya zıt fikirleri birleştirirken cümlelerde kullanılır. But bağlacı iki farklı durumu ya da düşünceyi birbirine bağlamak için kullanılır. Karşıtlık ifade eder. Yani şu şöyle olmuş ki ama şu şöyle olmuş gibisinden kullanılır. But bağlacı cümlenin ortasında yer alır ve iki zıt fikri birbirine bağlar. Zaten en önemli kısım şurası. İki zıt fikri birbirine bağlar. Örnek cümlemize bakalım. Daha iyi oturacağını düşünüyorum. I like coffee. Kahveyi severim. But I don't like tea. Ama çayı sevmem. Burada normal bir şey. She is kind but she is also very shy. O çok, bakın kind kibar demektir, nazik demektir ama she is also ayrıca demektir. Ayrıca aynı zamanda çok shy, utangaçtır. Evet, kibar olabilir ama utangaç. Bakın niye bu kadar önemli biliyor musunuz but? Bazen çünkü Yukarıda size LGS'de bir paragraf verecekler. Orada but bağlacını görürseniz zaten hemen altını çizin. Ama burada bir karşıtlık var, bir zıtlıklık var. Gramerden ziyade bunların anlamını bilmeniz, soruyu çözmeniz. Mesela because'da da, so'da da, but'ta da çokça fayda sağlar size. O yüzden mutlaka çevirileri tek tek yapın. Açıklamalar kısmında bu dersin PDF'ini, çevirilerini zaten göreceksiniz. Mutlaka bu çevirileri yapın. Takıldığınız yer olursa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Çok güzel kelimelerimiz var zaten. Bilmeniz gereken kelimeler var. Buradaki bağlaçları da çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü İngilizce'de en çok kullanılan 4 bağlaçtır bunlar. Bunları adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Diğer derste görüşmek üzere.